Evet Talha başla bakalım oğlum. Bu iklim ve hava olayları ile ilgili bir soru çözümüyle başlayalım hemen. Birkaç soru çözüp devam ederiz daha sonra.
Kara ve deniz ortamında yer alan farklı sıcaklıktaki iki bölge ile aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Hocam birisi yüksekte 15 derece, birisi denize yakın 25 derece.
Evet, 15 derece olana ne dememiz gerekiyor hemen gördüğümüzde? Diğerinden daha soğuk olduğu için.
Alçak hava basıncı,
Tam tersi
yüksek hava basıncı.
yüksek basınç alanı dememiz gerekiyor. Soğuk olduğu için 25'e de alçak basınç alanı dememiz gerekiyor. Devam.
Bir numaralı bölge alçak basınç alanı, iki numaralı bölge ise yüksek basınç alanıdır. Yanlış.
Yanlış.
İki numaralı bölgede sıcaklık yüksek olduğu için yükseltici hava hareketi görülmektedir.
Evet, sıcak sıcak hava ne yapar Talha?
Yanlış. Yüksek olması lazım.
Yani bu sıcak havada biliyorsun ki buharlaşma fazla olur. Buharlaşma fazla olduğu için havada ne yapacaktır şöyle? Ne yapar? Sıcak hava
Yükselir.
yükselir. O zaman bu ifade doğru gibi duruyor. Yani sıcak havada buharlaşma fazla olduğu için hava yükselir. Soğuk havada tam tersi yoğunluk arttığı için hava alçalır. Yani sıcakta alçak basınç alanında hava yükselici, soğukta alçalıcıdır. C'ye devam et.
Bir numaralı bölgede sıcaklık düşük olduğu için alçak basınç alanı oluşur. Yanlış hocam.
Evet. Denizli.
İki numaralı bölgede bir numaralı bölgeye doğru esen bir rüzgar oluşur.
Evet, rüzgar nereden nereye doğru eser?
Hocam birden ikiye esmesi lazım.
Evet, yüksek basınçtan alçak basınca doğru, soğuktan sıcağa doğru esmesi gerekirdi. Bu yüzden yanıtımız B seçeneği. Teşekkürler. Zeynep Ela.
Ayşe tahtaya yukarıdaki gibi bir tablo çizip 1, 2, 3 ve 4 numaralı kutulara yağış türleri ile ilgili örnekler yazmıştır. Buna göre Ayşe'nin yazdığı bu örneklerden hangisi yanlıştır? Yağış türleri yağmur, çiğ, kar, volkan. 4.
Evet, volkan bir yağış türü değildir, değil mi?
Volkan.
Peki sana bir daha bir soru daha. Yağmur, çiğ ve karı sınıflandırmak istersek yeryüzüne yakın yerlerde oluşanlar ya da gökyüzünde oluşanlar diye. Bu üçünü nasıl ayırırız birbirinden?
Mesela yağmur yeryüzüne yakın yerlerde mi oluşur, gökyüzünde mi oluşur?
Yağmur yeryüzüne yakın yerlerde.
Hayır. Yeryüzüne yakın dediğimiz yani toprağa yakın yerlerde oluşması lazım. Yağmur ise bulutlarla yani gökyüzünde oluşur. Dolayısıyla bu yukarıda. Çiğ
O aşağıda.
bu yeryüzüne yakın yerlerde. Kar,
Karda, bulutlarda yukarılarda.
evet o da gökyüzüne yakın yerlerde oluşum yeri olarak tabii ki sınıflandırdığımızda böyle bir sınıflandırma ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet Çınar.
Havadaki su buharının yoğuşması ve yeryüzünde ağaç
Bir saniye dostum.
Havadaki su buharının yoğuşması ve yeryüzünde ağaç yaprakları üzerinde veya benzeri yerlerde su damlacıkları oluşur. Aşağıdakilerden yukarıda bahsedilen yağış türü aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, birincisi dikkat etmen gereken yer neresi? Oluşum yeri. Oluşum yeri neresiymiş?
Havada.
Havada. Şimdi havada yani gökyüzüne yakın yerlerde oluşmasıyla yeryüzünde ağaç yaprakları üzerinde. Gerçi bu havadaki oluşum yerinden bahsetmiyor bize. Devamını okuduğumuz zaman yeryüzünde diyor. Ağaç yaprakları üzerinde diyor. Veya benzeri yerlerde su damlacıkları oluşur diyor.
Çiğ değil mi?
Şimdi burada iki ihtimal var. Ya çiğ ya da yağmur diyeceğiz. Ama sonuçta zaten su buharı her zaman havada olur. Yani buharlaşan su havada olacak zaten. Dolayısıyla bize oluşum yerinden bahsetmemiş burada. Oluşum yeri neresiymiş? Yeryüzü. Eğer yeryüzünde oluşuyorsa bu nedir Çınar?
Yeryüzü. Çiğ.
Çiğdir. Bakalım. Yusuf.
Buna göre faktörlerinden hangileri rüzgarların oluşumunda etkilidir? Rüzgarların oluşmasını etkileyen bazı faktörler vardır. Hocam basınç,
Basınç kesin olacak zaten. Çünkü rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay yönlü gerçekleşen hava hareketidir. Basınç farkına neden olan ana unsur neydi?
sıcaklık.
O da sıcaklık farkıydı. Yani cevabımız 1 ve 2. Yeryüzü şekli bu noktada arkadaşlar çok önemli değil. Enes.
Aşağıda üç farklı bölge arasında rüzgarın akış yönü verilmiştir. Verilen ortamların sıcaklıkları arasında ilişki hangi seçeneklerde doğru verilmiştir?
Evet, sıcaklık sıralaması yapacaksak şayet rüzgarın bu noktada estiği yön bizim için önemli.
Hocam,
Mesela birinci nereden nereye doğru esmiş?
hocam alçak basınçtan yüksek basınç alanına.
Yok yani harf olarak söylüyorum. K'dan L'ye mi, L'den K'ya mı?
K'dan L'ye esmiş.
Peki K'dan L'ye estiyse bunların hangisi sıcaktır? K mı L mi?
L.
Evet, rüzgar soğuktan sıcağa doğru eser. Dolayısıyla L'nin sıcaklığı K'den daha fazladır. İkinci görsele geç.
M'den L'ye esmiş.
Evet.
Yani o zaman L yine daha sıcak oluyor M'den.
Evet, L M'den de sıcak. Üçüncü görsele geç.
Buradan M'den K'ya esmiş. K o zaman M'den daha sıcak olur.
Evet, şimdi bu üçünü birleştirdiğimizde
O zaman en büyük L, sonra M, en az olan da K oluyor.
evet, sıcaklık olarak sıraladığımız zaman doğru yanıtımız B oluyor. Tekrar söyleyelim. Rüzgar nereden nereye doğru eserdi?
Aşağı bağlı hemen kapat.
Soğuktan sıcağa ya da yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eserdi.
Hocam Ceyhan olmuyor mu?
L diyor yanlış.
Hocam KM'den daha sıcak, evet.
Evet hocam.
Evet evet, K L'den daha sıcak. Doğru söylüyorsunuz. Bursa Ceyhan. Evet Eymen.
Birbirine komşu olan K, L, M ve N bölgelerinde aynı anda ölçülen hava basınçlarının sütun grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi iki bölge arasında oluşacak rüzgar diğerlerine göre daha şiddetlidir?
Evet, şimdi rüzgar şiddeti deyince neye bakmamız gerekiyor arkadaşlar? Birincisi rüzgar şiddeti, yani daha doğrusu rüzgar oluşumu için öncelikle ne lazım bize? İki bölge arasında bir basınç farkı lazım. Basınç farkı var. Peki basınç farkına neden olan şey nedir? Sıcaklık farkı. Sıcaklık farkı arttıkça iki bölge arasındaki ne farkı artacaktır? Basınç farkı artacaktır ve basınç farkı arttıkça da bu sefer bu durum daha şiddetli bir şekilde yaşanacaktır. Yani o zaman Eymen bize ne lazım?
En büyükten
Daha şiddetli bir rüzgar istiyorsak daha büyük basınç farkı. Efendim?
en yüksekten en düşüğe doğru.
Evet. Yani o zaman en şiddetli rüzgar hangisinde olur?
N'den K'ye.
Niğde'den Kastamonu'ya doğru esen rüzgar basıncın yüksek olduğu ve en az olduğu iki komşu yerse şayet bunlar en şiddetli N'den K'ya doğru olacaktır. Doğru.
Hakan.
Buna göre kutuların sırasıyla doğru doldurulmuş hali hangi seçenekteki gibi olmalıdır? Çok uzun zaman içinde yapılan ölçümlerin ortalamasıdır. Hocam bu iklim.
Evet, iklim bu.
A ile B gitti. Kesin sonuçlar vermeyip tahminlere dayanır. Hocam bu hava olayları zaten demin oluyor.
Evet. Evet, I ve H şeklinde devam eden. C, biz 3 ve 4'ü okuyalım yine arkadaşlar, duysunlar.
Geniş bölgeleri etkisi altına alır. İklim. İnceleyen bilim klimatolojidir. İklim bu da.
Evet. Tam tersi peki hava olaylarını inceleyen bilim dalı nedir?
Meteoroloji.
Meteoroloji. Mesela şöyle bir cümle kursam sana ne dersin? Erzurum'da yoğun kardan dolayı meydana gelen zincirleme trafik kazasında 3 kişi yaşamını yitirdi. Bu iklim midir, hava olayı mıdır?
Hava olayı.
Hava olayıdır. Evet Azra, sen bu konuda ne durumdasın? Bize bir bilgi ver bakalım.
Hocam ben bu konu işlendiğinde yoktum.
Evet, bunları YouTube'dan o zaman takip ediyorsun.
Mevsimler.
Güzel tekrar ediyorsun, sorularını çözüyorsun. Evet Doğa.
Tamam hocam.
Buna göre aşağıdaki grafiklerin hangisinde rüzgarın hızı ve etkisi doğru verilmiştir? Rüzgarın hızları ile oluşturacağı etkiler arasında bir ilişki vardır.
Evet, çok zor bir soru olmasa gerek. Şimdi sen önce grafiklerden bağımsız olarak buna ben desem ki sana Doğa, rüzgarın hızı artarsa sence etkisi ne yapar? Boş ver grafikleri.
Çoğalır, artar,
Rüzgarın hızı azaldıkça etkisi
azalır,
azalır. Hiç rüzgar yoksa
aynıdır.
yani etkisi olur mu? Rüzgar yoksa etkisi olur mu?
Olmaz, olmaz.
Olmaz. Yani rüzgar yoksa etki de yok. Rüzgar çoksa etki de çok. Hangi grafik dolayısıyla bunu ifade eder?
Ceyhan.
Bakalım Ceyhan'daki grafik bize ne anlatıyor? Şu noktadaki hiç değişmeden ilerlemiş. Görüyor musun? Mesela rüzgarın hızı diyelim ki saatte 100 kilometre. Bu hiç değişmemiş. Yani rüzgarın hızı hep aynı ama etkisi sürekli ne yapıyor görüyor musun?
Pardon. Yani rüzgarın hızı değişmiyor bu grafikte ama etkisi sürekli artıyor. Böyle bir şey mümkün mü? Yani şu anda aslında bu bir grafik okuma sorusu.
Hayır.
Yani bu sorunun temel konulma mantığı nedir? Bakalım bu çocuklar <clears throat> grafikleri okuyabiliyorlar mı, okuyamıyorlar mı? Evet, rüzgarın hızı sürekli aynı kalıp etkisi artabilir mi? Ben mesela bu grafiği nasıl okuyacağız? Şöyle okuyacaksın. Mesela rüzgarın hızına 100 dedik. Etkisine de 1, 2, 3, 4 dedik. 1'e bakıyorum. Hızı 100. Rüzgar etkisi 2'ye çıkmış. Hızı gene 100. Etkisi 3'e çıkmış. Hızı gene 100. Etkisi 4'e çıkmış. Hızı gene 100. Böyle bir şey mümkün değil. Yani az önce senin söylediğin cümlelerle uyumsuz olan bir grafik bu. Başka seç.
O zaman Bursa.
Evet, o zaman Bursa. Çünkü zaten bu noktada ne demiştik? Hız gittikçe artıyor. Mesela kesişim noktasına bakıyoruz. Etkisi 1. Rüzgarı arttırdık, etkisi 2 oldu. Rüzgarı arttırdık, etkisi 3 oldu. Dolayısıyla aradığımız yanıt Bursa olacak. Mesela A niye olamaz? A'da rüzgarın hızı sevgili arkadaşlar artıyor. Ama bu noktada sevgili dostlarım mesela baktığınız zaman etkisiyle ters orantılı bir şekilde artıyor yalnız bu noktada. Yani rüzgarın hızı arttıkça sanki etkisi azalıyormuş gibi oluyor sevgili dostlar. Evet Asya.
Alçak hava basıncı ve yüksek hava basıncına ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Hava sıcaklığı düşüktür, havadaki nem miktarı yüksektir, çok bulut vardır, basınç düşüktür. Buna göre bu özelliklerden hangileri alçak hava basıncı, hangileri yüksek hava basıncına aittir?
Evet, ilk şekilde başlayalım. Hava sıcaklığı düşüktür. Alçak basınç mı yüksek basınç mı?
Alçak basınç,
Hava sıcaklığı düşükse tam tersi basınç nedir Asya'cığım?
yüksek.
Yüksektir. Yani burası yüksek basınç. Yıldız.
Havadaki nem miktarı yüksektir.
Şimdi dur, hemen cevap verme. Havadaki nem miktarının yüksek olması için sıcaklığın, yani buharlaşmaya bağlı olarak sıcaklığın yüksek mi olması lazım, düşük mü olması lazım? Bağlantı kuralım önce. Nem ne zaman çoğalır? Yazın mı, kışın mı?
Yaz-
Efendim?
Yazın.
Yazın. Yani hava sıcak olması lazım. Hava sıcaklığı yüksekse basınç olarak hemen ilk maddeden çıkartabilirsin. Alçak basınç mıdır, yüksek basınç mıdır?
Alçak.
Evet, sıcaklık düşükken yüksek basınçsa sıcaklık yüksekken alçak basınçtır. Üçgen.
Çok bulut vardır.
Alçak basınç.
Aferin, bunu özellikle uyarmıştık. Sakın bulutu soğuk olarak düşünmüyoruz. Bulut gördüğümüz zaman bundan sonra ne diyorduk? Sıcak diyorduk. Aksine alçak basınç.
Basıncı düşüktür.
Zaten düşük basınç demek, alçak basınç demek.
Alçak basınç.
Bu yüzden yanıtımız ne oluyor?
Denizli.
Denizli mi oluyor?
Denizli mi?
Ben mi yanlış görüyorum?
Ha, A.
Adana. Kim o? Efe Ekrem.
Aşağıda bazı hava olayları ve iklim durumları verilmiştir. Verilenlerden iklim ve iklimle ilgili olanlar aşağıdaki seçenekte doğru verilmiştir. Hangisi? Ülkemizde en fazla yağış Karadeniz bölgesinde görülür. Hocam bu iklim.
Evet, bu bir iklim ifadesidir.
Türkiye'ye Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava ve kar ülke genelinde etkili oldu. Hocam hava olayı.
Evet, bu bir hava olayıdır. Geneli ifade etmez bu.
Ankara'da yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve karlı geçer. Hocam bu iklim.
Bu net bir iklim ifadesi.
İstanbul'da etkili olan yoğun sis nedeniyle vapur seferleri iptal oldu. Hocam bu hava olayı.
Bu da bir hava olayıdır. Dolayısıyla yanıtımız bu noktada ne olacak? İklimle ilgili olanlar Bursa. Umarım herhangi bir soruda herhangi bir yer anlaşılmıyorsa bunu soruyorsunuzdur. Yani soracağınızı düşünüyorum. İnşallah. Evet Elisu.
Buna göre aşağıdaki kavramlardan hangisinin tanımı yukarıda verilenler arasında yer almamaktadır? 1. Belirli bir yerde ve kısa bir süre içinde etkili olan hava şartlarıdır. İki, bir bölgede etkili olan ve uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava koşullarıdır. Hocam bu iklim.
Tamam.
3. Klimatoloji ile uğraşan bilim insanıdır. İklim bilimci hocam.
Evet.
4. Hava tahmini ile ilgili çalışma yapan bilim adamıdır. Hocam meteoroloji meteorolog olur. Aa yok.
Meteoroloji meteorolog olur derken A mı D mi yani yanıt?
Ya hocam yani bu hava durumuyla ilgili o da meteoroloji oluyor. Meteoroloji işte hocam meteorolog ilgileniyor. Denizli'de gitti Adana.
He, bu meteorolog oluyor diyorsun.
Evet.
Cümleni çok anlayamadığım için tekrar ettirdim. Evet, bilim adamı dediği için bu meteorolog oluyor. Dolayısıyla burada ne yoktur? Meteoroloji yoktur. Peki birde yazan ifade nedir? Birde yazan ifade
Hava durumu.
bu bir hava olayıdır.
Kim soru çözmede bakalım. Evet, Bilal Asaf.
K ve L bölgeleri için seçenekteki bilgilerden hangisi doğrudur? Hocam K bölgesi yüksek.
Evet, K bölgesinde bak rüzgar K'ye doğru geliyor.
Evet.
Artı K'nin tepesinde bulut var.
K'ye doğru. K o zaman alçak. Evet. Orası alçak basınç alanı oluyor.
Evet, burası o zaman alçak basınç alanı.
Sıcak. Burası da yüksek basınç alanı.
Burada da hava alçalıcı, hava alçalıcı gökyüzünde güneş görünüyorsa, hava açıksa burası yüksek basınç alanı olacaktır muhtemelen.
Evet. Yüksek basınç alanı. K bölgesi hava sıcaktır, düşük. Hava sıcaklığı düşüktür. Havadaki nem miktarı yüksektir. Hocam
Uygun bir cümle mi bu?
alçak basınç alanında yok.
Hava sıcaklığı düşük olup nem miktarı zaten yüksek olmaz.
Olamaz. Basınç yüksektir. Çok bulut vardır. Hocam alçak basınç alanında bu doğru. Ha yok.
Evet, alçak basınç alanında basınç yüksektir değil mi?
K bölgesi basınç yüksek olamaz.
<laughs>
Hava sıcaklığı düşüktür.
Evet.
Basınç yüksektir. Yok bu da yanlış. Basınç yüksektir demiş yine.
Hava sıcaklığı düşük olup basınç yüksek olmaz.
Havadaki nem miktarı yüksektir. Çok bulut vardır. Bu doğru.
Evet.
L bölgesinde hava sıcaklığı düşüktür. Basınç yüksektir. Bu da doğru.
Evet, tam aradığınız yanıt bu olsa gerek. Biraz yaklaştıralım. Artık soru kime denk geldiyse yeni nesil bir soru denk geldi. Yeni nesil de sayılmaz aslında. Melek Ceylin.
İklim özelliklerini inceleyen bilim dalı kimdir? Klimatolog. Atmosferde birikerek güneş ışınlarının tekrar uzaya yansımasını engelleyen atık gazlar nedir? Sera gazları.
Evet. Dolayısıyla doğru çıkacaksak dörtten çıkacağız.
Yanda verilen, evet. Yanda verilen kavram şemasında her soruya cevap verip ilerleyen öğrencilerden Rümeysa üçüncü çıkışa, Faruk ise ikinci çıkışa ulaşmıştır. Buna göre iki öğrencinin sorulara verdiği yanıtlar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Faruk her iki soru için de yanlış yoldan ilerlemiştir.
Bakalım.
Evet, yanlış yoldan
Şimdi birinci soruda yanlış ilerlemiş. İkinci şuradaki şu cümleyi de oku bakalım.
ilerlemiştir. İklim yapısında meydana gelen küresel çaptaki değişimler nedir? Küresel iklim değişimi.
Tamam o zaman burada doğrudan ilerlemiş oluyor değil mi?
Evet. O zaman bu seçenek yanlış.
O zaman A seçeneği yanlış.
Rümeysa her iki soru için de yanlış yoldan ilerlemiştir.
Birinci soruda doğru ilerlemiş. Bu da yanlış oluyor.
Evet.
İkinci soruda yanlış ilerlemiş. Faruk ilk soru için doğru yoldan ilerlerken ikinci soruda yanlış yoldan ilerlemiştir. Bu da yanlış, tam tersi olacak.
Evet.
Rümeysa ilk soru için doğru yoldan ilerlerken ikinci soru için yanlış yoldan ilerlemiştir. Bu doğru. Denizli.
Evet. Cevabımız Denizli. Evet. Kim kalmış bakalım? Işıl. Işıl hanımefendi. Buyurunuz.
Melike öğretmen bir bölgedeki hava sıcaklığına bağlı olarak havadaki nem miktarını gösteren tabloyu aşağıdaki gibi çiziyor. Melike öğretmenin öğrencilerinden bu tablonun grafiğini çizmelerini istiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerin hangisinin çizdiği grafik doğrudur?
Evet. Sıcaklık ve nem arasındaki ilişkiyi gösteren bir grafik istiyor sanırım bizden. Şimdi inceleyelim burayı. Sıcaklık eksi 20, nem 1. Eksi 10, nem 2. 0, nem 4. Sıcaklık 5, nem 6. Sıcaklık 15, nem 12. Sıcaklık arttıkça nem ne yapmış? Işıl.
Nem de artmış.
Güzel. Sıcaklık arttıkça nem artıyorsa burada yanıtımız ne olabilir?
A mı?
Şıkkı anlayamadım tam olarak.
Hocam A mı?
A dedi. Şimdi C ve A zaten buradaki iki tane grafik artan grafikler. B olamaz çünkü daha doğrusu D de olamaz. Çünkü bu ikisinde sıcaklık arttıkça sanki nemi azalıyor şeklinde göstermiş. Peki C'ye geldiğimiz zaman ise arkadaşlar ne olacak? Bu noktada aslında bir grafik hatası belki de yapılmıştır. Çünkü şu noktada A bize daha makul geliyor. C'deki ifade niye olmaz? Nem eksiye düşmez arkadaşlar. Yani nem, su buharı eksi miktarda nem diye bir şey olmaz. Yani bu grafiğin doğru çizimi nasıl olmalıydı? Sıcaklık eksiye inmeli ve şöyle başlamalıydı. Ama burada nemi eksiye indirmiş. Sıcaklığı değil, nemi eksiye indirdiği için burada mecburen yanıtımız A olacak. Burada ama tahmin ettiğim gibi cevabı C vermişler. Ama dediğim gibi burada grafik hatasından dolayı mecburen A'yı işaretliyoruz. Yani nem eksiye inmez, sıcaklık eksiye inmesi lazım. Bu grafikte de sıcaklık değil nem eksiye indirmişler. A'daki de ne sıkıntı? Şurası sıkıntı. Burası farklı bir anlama geliyor. Yani burada sanki sıcaklık artsa da nem artmayacağı anlamına gelmiş. Ama biliyorsunuz ki sıcaklık varsa ve ortamda su da varsa buharlaşma ne yapar? Devam eder.
Evet, konuşmayan arkadaşlarımızdan kim kaldı? Ahmet Kerim. Hem kameranız. Ahmet Emir, Nisanur Belek. Ahmet Kerim sen soruyu çöz.
Tamam hocam. Devlet Meteoroloji Müdürlüğü'nün internet sitesinden ülkemizin bir günlük hava durumunu gösteren harita şeklinde verilmiştir. Haritanın ülkemizde kış mevsiminin yaşandığı bir zaman ait olduğu bilinmektedir. Verilen tarihte ülkenin doğusunda hava sıcaklığı batısına göre daha düşüktür. Hocam bunu bir kenara aldım. Aynı mevsimde farklı bölgelerde farklı hava olayları görülebilmektedir. Hocam olabilir.
Evet.
Ki olabilir. Havanın akış yönü güneyden kuzeye doğru olur. Düşünün. Verilen tarihte ülkenin doğusunda hava sıcaklığı batısına göre daha düşüktür. Hocam burada bu doğru değildir hocam.
Şimdi bakalım şuradaki genelde hava tahmin kısımlarındaki ifadeler genelde kırmızı, turuncu verilmiş. Ne tarafta? Batı tarafında. Doğu tarafında daha çok mavi verilmiş.
Tam göremiyorum hocam.
Biraz daha yaklaştım bakayım.
Ha, ha,
Buradaki numaralarla bir şey yazıyor mu? Evet bak burada şeyler de yazıyormuş. Eksi 3, 13 gibi ifadeler de varmış.
ha.
Dolayısıyla bu ifadeye ne diyebiliriz? Birinci madde.
Doğru hocam. Doğru hocam.
Birinci maddeye doğru diyebiliriz. Evet, havanın akış yönü yani rüzgar nereden nereye doğru oluşur?
Evet hocam, öyle.
Yani güneyden kuzeye doğru ya da batıdan doğuya doğru ya da doğudan batıya doğru ya da kuzeyden güneye doğru.
Hocam, hocam batıdan doğuya doğru.
Evet, batıdan doğuya doğru demek daha makul. Güneyden kuzeye doğru da belki esebilir. Lakin burada mesela şuradaki güney kısımları da sonuç itibariyle şöyle bir rüzgar oluşturacak. Dolayısıyla buradaki doğru yanıt ne olur? B seçeneği olacaktır. Sanırım 30 dakikamız doldu arkadaşlar. Biz bunu burada noktalayalım. Geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar hemen ikinci üniteyle yolumuza devam edeceğiz. 5 dakika sonra buluşuyoruz.